Yapıp pişman olmadığınız en kaba şey neydi?
Gençken bir arkadaşımla birlikte para karşılığı bahçe işleri yapmak için mahallede dolaşıyorduk. Kapısını çaldığımız orta yaşlı bir adam teklifimizi kabul etti ve bize çimlerinin biçilmesini, kenarlarının düzeltilmesini ve çalılarının budanmasını istediğini söyledi. Harika bir iş çıkardık ve 2 saatin büyük bir kısmından sonra anlaştığımız 15 doları almak için tekrar kapıyı çaldık, ancak kapıyı açmadı. Gitmemişti, arabasının garaj yolunda olması bunun kanıtıydı. Arka kapıyı denedik, yan garaj kapısını denedik ve hatta eve gidip bir bardak su içtik ve geri dönüp kapıyı tekrar çaldık. Kapıyı çalmak derken, evin her tarafına durmadan vurup ses çıkartmaktan bahsediyorum. İçeride televizyonun sesini de duyabiliyorduk. Bu noktada adamın bizi bilerek takmadığı anlaşıldı. Tüm kapıları kilitliydi, içeriden sesini duyabiliyorduk ve dışarı çıkmıyordu. Biz de nalbura gittik ve o gün kazandığımız paranın bir kısmını yol tuzu almak için kullandık. Çok miktarda tuz. O gece geç saatlerde adamın evine gittik ve bahçesindeki her canlı bitkiyi cömertçe tuzladık ve ön bahçesini eşit şekilde tuzlamak için bir gübre serpme makinesi kullandık. Bu adamın tüm bahçesini öldürdük. Yılın geri kalanında bahçesi yemyeşil bir mahallede kahverengi bir çorak araziye dönüşmüştü.